Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yemin dizisinde neler olacak? Feride ile Yiğit kurtulacak mı? Songül'ün sonu geldi mi? Öncelikle Feride'nin çektiği yeter artık, mutlu olsun diyenler kanalıma abone olsun. Şimdi analize geçiyoruz. Songül'ün işe aldığı bakıcı Yiğit'i kaçırdı. Hikmet Songül'e çok kızacak ancak yine evden kovmayacak. Songül Hikmet'i yine kandırmayı başaracak. Hikmet'te bu saflık varken o Songül daha çok Hikmet'i kandırır. Cevahir oğlunun ölümünden Emir'i sorumlu tuttuğu için intikam almak ister ve Feride ile Yiğit'i kaçırır. Emir de alıkoyan Cevahir intikam için bir bomba düzeneği hazırlar. Feride ile Yiğit'in hayatı tehlikededir. Emir bombayı patlatmadan durdurmak için elinden geleni yapar. Cevahir bombayı çalıştırıp oradan ayrılır. Emir kapalı olduğu yerdeki kapıyı kırar ve Feride ile Yiğit'in olduğu yere girer ve son anda bombayı imha eder. Feride'nin babası yüzünden başına gelmeyen kalmadı. Senarist artık Feride'ye acısın. Kızın yüzü biraz gülsün. Feride ile Emir çok zor sınavlardan geçiyorlar. İkili birbirini daha da çok tanıyacak. Feride Yiğit'i artık kimseye bırakmayacak ve konağa dönecek. Feride eskisi kadar Emir'e kızgın olmayacak. Songül Feride'nin dönüşünden hiç memnun olmayacak. Feride'nin konakta olması Cavidan'ın da konağa gelmesini kolaylaştıracak. Songül ikiliyi gördükçe delirecek. Ama son yaptığı hatadan dolayı göze batmamak için sesini çıkaramayacak. Bakalım, bakalım ileriki bölümlerde bizleri nasıl sahneler bekliyor olacak. Fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.